Hadi sarıl oğlum. Of. Ha, sen ilk günden beri illa yakamla oynayacak.
Biz resimlerini böyle çekiyor da atıyor internete.
Değil mi?
Ha. Sanki yanımızda gibi.
Kurban olurum seni verene yavrum. Oy.
Dur, onlara dokunma oğlum. Onlara dokunma.
Allah yardım etsin. Zor iş, çok zor iş. Çok zor iş.
Ha, in git babaannenin yanına. Git babaannenin yanına. Gel.
Süpürecek o, süpürecek.
Buralar süpürülmemiş oğlum, süpürecek. Çay içiyor mu? Ama kaçma düşer.
İçer misin çay?
Yenge kül tabağı alabilir miyim?
Yok, sigara içme buraya.
Tabağı yok burada da. He, sigara, çocuk var.
Kasım.
Çocuğun yanında içme.
Çocuk var, sigara içme bunun yanına.
Çocuğun yanında içme. Aferin ya, ne kadar güzel süpürüyorsun Berat'ım. Aferin sana oğlum. Bak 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 sen. Berat bir oynasana, bir oynasana. Nasıl oynuyordu? Karadeniz müziği çalın oynar o.
Dur, almadım.
Efendim yavrum. Aa, hortum oraya mı gelmiş bir tane? Kim getirmiş acaba orayı? Yok yok, gel sen buraya, olsun orada gel.
Al, al, al Kasım al. Kasım al şunu al. Kasım şunu al.
Ne?
Al kucağına al, kucağına.
Gel tamam gel.
Gel. Gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel bakayım.
<laughs> Seni gidi seni.
Oğlum müdürlüğe gidelim mi? He? Orada bol bol temizlik yaparsın.
Ne oldu?
He? Değil mi oğlum? Gider Esra'nın yanına gidersin devamlı.
Yok anneciğim yok. Top atsana, bir gol atsana, gol atsana.
<laughs> Niye oturdun?
Oturtma, oturtma.
Yoruldun mu?
Babası tut kucağına. Uy annem gel. Al al Kasım. Dışarılarda gezdirelim onu. Al, aha.
Gideceğim diyor ya.
Gel şunu al da gel.
Dur telefonu alayım mı?
Al. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Gel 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 hadi. Hadi hadi gel.
Yok kuzum yok, ağlama bana.
Al şunu al Kasım.
Topunu da al babaannesi. Çayını içmedi.
Olsun içerim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Şeyde. Kuzucuğum ne oldu sana balım? Gel bu serinde oyna işte. Zeynep burada babası. Aha, o babaannesiyle oturuyor. Babaannesinin dünyasının güzeller güzel yavrusu.
Su mu? Çıkalan versin de iç dedi.
Haydi.
Ha? Burada su yok.
Haydi oğlum haydi. Ha, annem hadi gidelim. Hadi.
Berat bay bay.
Bay bay, bay bay, bay bay, bay bay.
Berat bay bay. Hadi bir bay bay et. Hadi.
Bay bay, bay bay.
Hadi.
Bay bay. Ah, ah, ah. Yok yok yok.
Surata bak surata.
Hadi gidelim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bir şey değil. Siz de sağ olun.
Anne. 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 Ah, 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 bak bak bak.
Ya yolun kenarından böyle gidelim.
Bak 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 bak. Benim babasının memesi. Ah.
Ya ben buradan bakarım. Şu duvarın dibinden şöyle git gidelim.
Sana ne oldu?
Yola çık.
Sen niye ağladın? Oğlum oğlum.
Sakın yola çıkma. Sen biliyorsun değil mi annem? Araba var.
Özlem, Özlem halası gel. Halası. Halası gel ya oğlum al gel. Halası. Halası. Tut oğlum. Tut oğlum. Tut oğlum. Hadi. Hadi. Hadi gel gel gel. Babası, babası.
Şunları eve götüreyim mi bir tane? Şimdi
Babası.
Alo, ne yapıyorsun Sinem? Şu sevgili ananı alabilir miyim? He. Şu emzimi şey bitsin de beni bir arasın, tamam mı?
Gel.
Tamam.
Menemen yer misin? Yemez misin?
Hay, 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 hay. Ah, ah, buldum onu. Gel, gel. O hemen Anne kurban olsun, anne kurban olsun. Kuş, kuş, gel. Kuş. Gel, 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 gel. Kimle konuştun?
Sinem.
Ha?
Sinem.
Sinem mi?
He.
Annesi nerede?
Çocuğu emziriyor.
Ha, öyle.
He. Bizi sattı bu çocuk.
Ha? <laughs>
<laughs>
Abisi gel, abisi gel, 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 gel. Oğlumun abisi gel. Oğlumun abisi gel. Oğlumun abisi gel. Oğlumun abisi gelin. Gel oğlum abisi gel, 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 gel. Abisi. Gel, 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 gel. Oğlumun abisi gel. Oğlumun abisi gelin, gelin, gelin. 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 Abisi. Gel, gel abisi gel. Abisi benim oğlumun yanına gelin abisi.
Bak.
Abisi oğlumun yanına gelin. Abisi gel gel gel. Abi, babası gel oğlum al gel.
Ben onunla konuşmuyorum. Beni sa
Dedesi nasıl konuşuyordu dedesini?
Beni sattı.
Dedesini. Babası babası. Babası.
Beni sattı.
Oğlumun babası.
Oğlumun babası çıktın gel gel. Ay oğlumun topuna bak. Asız aslında. Ama oğlum gider avranışı. Annem gider ya. Ay attı topunu. Attı bebeğim topunu. Annem topunu attı. Annem topunu attı. Ah. Ah. Araba gel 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 gel. Araba gel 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 gel.
Nereye? Geri geri girecek. Size mi?
Gel.
Gir gir. Arka arka bakın. Ha? Nerede başkan? Gir gir yürü.
Benim çocuğum. Benim çocuğum. Benim çocuğum. Gel. Hadi. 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 Hadi oğlumla hadi. Oğlumla gidelim.